Merhaba değerli hava severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda size atmosferden bol bol haber getirdim. İlginç ve dramatik haberlerin yanında hava tahminlerimiz de videoda yer alacaktır. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Geçtiğimiz cuma günü güneşteki şiddetli patlama gezegenimizde birçok yerde kutup ışıklarının görülmesiyle sonuçlandı. Manzaralar Avrupa, ABD ve hatta Yeni Zelanda'da, yani parantez içinde güney ışıkları gibi geniş çapta görüldü. Kutup ışıkları güneşten yayılan yüklü parçacıklar dünya atmosferine ulaştığında ve manyetik kutupların etrafındaki gazlar ile çarpışarak nefes kesici gece auroralarını ortaya çıkarır. ABD'de Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi şiddetli bir G4 jeomanyetik fırtına olayı yayınladı. Ancak cuma akşamı koşulların ilk kez uzay hava durumu ölçeğindeki en yüksek seviye olan aşırı G5 seviyelerine ulaştığını duyurdu. Ekim 2003'ten bu yana en şiddetli patlama yaşandı. G5 jeomanyetik fırtınaları elektrik şebekelerinde güçlü akımlara neden olmak ve uydu iletişim sinyallerini bozmak gibi günümüzün modern altyapısını etkileme potansiyeli taşıyor. Ekim 2003'teki jeomanyetik fırtına İsveç'te elektrik kesintilerine ve Güney Afrika'da transformatörlerin hasar görmesine neden olmuştu. Dünyanın yaklaşık 17 katı büyüklüğünde büyük bir güneş lekesi kümesi geçen hafta çarşamba gününden bu yana çok sayıda güçlü güneş patlaması üreterek bu nadir olayın ana kaynağı oldu. Uzay havası çok hareketli. Ben de bu olayı fotoğraflayarak tarihi bir görüntü elde ettim. Unutmayın ki bizim enlemlerde kutup ışıkları görülmez. Görünme ihtimali imkansıza yakındır. Yani inanılmaz bir olay. Şimdi bir diğer haberimiz, dünyamıza dönüyoruz. Sıcaklık rekorları. Bu haftanın başlarında Avrupa Birliği'nin Kopernikus İklim Değişikliği Servisi Nisan 2024'ün kayıtların başlamasından bu yana en yüksek küresel sıcaklığa sahip olduğunu açıkladı. Ortalama hava sıcaklığı 15 derece olup 2016'dan önceki rekordan 0.14, 1991-2020 iklim ortalamasından 0.67 santigrat derece daha yüksekti. 1850-1900 olarak kabul edilen sanayi öncesi dönemdeki ortalama Nisan ayıyla karşılaştırıldığında bu Nisan 1,5 derece daha sıcaktı. Küresel ortalama sıcaklık rekoru Mayıs 2023'ten bu yana her ay kırıldı ve Nisan rekorun üst üste 11. kez kırıldığı ay oldu. Bu arada bu ay yılın ilgili aylarında deniz yüzeyi sıcaklıklarının en yüksek olduğu ard arda 13. ay oldu. Yeni rekorlar gelmeye devam edecek gibi. İklim krizi tüm açıklığıyla ortadayken alınan tedbirlerin niteliği konusunda tartışmalar devam etmekte. Oxford ve diğer üniversitelerdeki araştırmacılar Birleşik Krallığın fosil yakıtlara ihtiyaç duymadan tamamen rüzgar ve güneş enerjisiyle kolayca elektriğini alabileceği konusunda hemfikir. Nükleer enerjiye geçişin maliyeti ve dezavantajları göz önüne alındığında yenilenebilir enerji kaynakları küresel iklim değişikliğine karşı alınacak önlemler arasında yer almakta. Nükleer enerji O kadar da cazip değil. Küresel iklim değişikliğinden devam ediyoruz. Yetkililer şiddetli yağmurların ani selleri tetiklediğini ve soğuk lav ve çamur selinin Endonezya'nın Sumatra adasındaki bir yanardağın yamaçlarından aşağı akmasına neden olduğunu, bunun en az 41 kişinin ölümüne ve bir düzineden fazla kişinin de kaybolmasına yol açtığını aktardı. Muson yağmurları ve Merapi Dağı'ndaki soğuk lav akışından kaynaklanan büyük toprak kayması cumartesi gece yarısından hemen önce bir nehrin kıyılarını aşmasına ve Batı Sumatra eyaletindeki 4 bölgedeki dağlık köyleri parçalamasına neden oldu. Ulusal Afet Yönetimi Ajansı Sözcüsü Abdülmuhari Pazar günü yaptığı açıklamada selin insanları sürüklediğini ve 100'den fazla ev ve binayı sular altında bıraktığını söyledi. Lahar olarak da bilinen soğuk lav, yağmurda bir yanardağın yamaçlarından aşağı akan volkanik malzeme ve çakıl taşlarının bir karışımıdır. Afganistan'da da şiddetli yağışlar etkili ancak ortaya çıkan hasar Endonezya'dan daha fazla. Afganistan'daki şiddetli yağışlar sonucu 100'den fazla kişi hayatını kaybetti. Dünya Gıda Programı'na göre Kuzey Baglan eyaleti yalnızca 300'den fazla kişinin öldüğü ve binlerce evin yıkıldığı veya hasar gördüğü en ağır darbeyi alan eyaletlerinden biri. Birleşmiş Milletler Ajansı'nın iletişim sorumlusu Rana Deras mevcut bilgilere göre Baglan eyaletinde 311 kişi hayatını kaybederken 2011 ev yıkıldı ve 2800 ev hasar gördü dedi. Bu hafta gündemimiz oldukça yoğun. Hem dünyada hem de uzayda gerçekleşen hava olaylarına yetişmekte zorlanıyoruz. Neredeyse her gün sansasyonel bir haber geliyor. Şimdi ülkemize dönelim. Ülkemiz 14 Mayıs gecesi adeta dondu. Sıcaklıklarımız neredeyse kış mevsimindeki değerlere indi. İç kesimlerde tek haneli değerler ölçülürken Ardahan gibi yüksek rakımlı şehirlerimizde Mayıs karı yağdı. Yollarda tipi etkili oldu. Kar sınırı 1500 rakıma kadar düştü. Bunun uyarısını günler öncesinden kanalımızda yapmıştık. Yine bu tarihlerde Adana'yı süper hücre vurdu. Süper hücre ile şehre düşen yıldırımların yanında şiddetli yağış etkili oldu. Gece resmen aydınlandı. Şimdi biraz da tahmin serpiştirelim. Başta Ege bölgesi olmak üzere yoğun polen taşınımına karşı astım ve alerjik hastalarımızı uyarıyoruz. Polenin yanında çöl tozu da etkili. Afrika'dan gelen çöl tozları 18 Mayıs tarihine kadar batı bölgelerimizi esir alabilir. Uzun süreli etkili olması beklenen çöl tozları polenler ile birleşince solunum rahatsızlığına sahip olanlar için olumsuz bir süreç ortaya çıkarıyor. Dikkat edin. Uzaydan, dünyadan ve ülkemizden hava haberleri böyleydi. Şimdi sizi yeşil ekrana alıyorum. Hadi bakalım. Şu anda ülkemiz soğuk. Bu soğuk olma durumu haritalarımıza da yansımış. 5500 metre sıcaklık anomalisi haritamızda. Şöyle Rusya'dan ülkemize doğru mavi bir şerit var. Yani bir yol var. İşte bu yol kutup soğuğu. Rusya'dan gelen kutup soğukları ülkemizde hala etkili olmaya devam ediyor 15 Mayıs tarihi itibariyle. Zaten 14 Mayıs gece sıcaklıklarından bu kutup soğuklarının ne kadar güçlü olduğunu videonun girişinde size anlatmıştım. Bu soğuma 20 Mayıs'a kadar etkisini azaltarak devam etse de sıcaklık anomalileri bakımından mevsim normallerin bakın epey altında sıcaklıklarımız göze çarpmakta. Yeşil ve mavi renkler mevsim normallerinin epey altındaki sıcaklıkları temsil ettiğini de söyleyeyim bu haritada. Dolayısıyla soğuk hava dalgası şu an etkili ve önümüzdeki günlerde de Etkili olmaya devam edecek muhtemelen. Animasyonda da verildiği üzere iç kesimlerde ufak sıcaklık artışları var. Fakat bu sıcaklık artışları bütün bölgelerimizde hakim değil. Yine kuzeyde, özellikle Karadeniz bölgesinde hafif mavi tonların ve yeşil tonlarının 20 Mayıs'a kadar etkili olduğu aşikar. Bu sıcaklık değişimlerinden kaynaklı konvektif yağışlar da Mayıs ayının 20'sine kadar genel durumda yağışları ortaya çıkarabilir. Haritamız bu. 15-18 Mayıs arası. Konvektif aktiviteler Ankara, Kayseri, Niğde, kısacası İç Anadolu, İç Ege'de etkili olabilir. Yağış haritasında yağmur görünmüyor. Fakat bu şehirlerimizde, yani renklerin yer aldığı şehirlere iyi bakın. Belki siz de orada yaşıyorsunuzdur. Bu renklerin yer aldığı şehirlerde kararsızlık çok fazla ve şimşek ve yıldırım aktivitesi görülebilir 15-18 Mayıs tarihleri arasında. Dediğim üzere yağış haritasında yağış yok. Ama siz dikkat edin, 18 Mayıs tarihine kadar zaten çöl tozu ve polen salınımı da etkili olacaktır. Konvektif yağışlar bu bölgelerde sabah saatlerinde ortaya çıkabilir. Ha, çok yüksek ihtimal değil çünkü yağış haritasında yoklar ama yine de size ek bilgi olarak söyleyeyim dedim. Soğuk hava dalgasının devam ettiğini söyledim. Çok ciddi bir yağış yok. 16 Mayıs Perşembe günü dışında. Bu tarihlerimizde Doğu Anadolu'nun yükseklerinde ve yine Doğu Karadeniz'in yaylalarında kar yağışı devam ediyor. Dolayısıyla sıcaklıklarda bir yükseliş söz konusu değil. Bu Ardahan'daki kar yağışına benzer kar yağışları 16 Mayıs tarihinde de görülebilir. Sıcaklıklar bu bölgelerimizde sabit. Tabi diğer şehirlerimizde yağış yok. Sıcaklık artışları var ama çok şiddetli bir sıcak hava atağı söz konusu değil. Afrika tozları, polen var. Yüksek sıcaklık yok. Akşam üşürsünüz. Ha, kombi yakar mısınız? Bence yakmazsınız ama yine limoni bir hava olduğunu söyleyeyim. Tişörtle kolay kolay gezilebileceği kanaatinde değilim. Antalya, Adana ve Mersin hariç. Tahminlerimiz de bu kadardı. Kısacası 20 Mayıs'a kadar çok fazla yağış beklenmese de soğuk hava dalgasının etkilerinden kaynaklı iç kesimlerde konvektif yağışlar, yani 42 yağışları etkili olabilir. Polen taşınımı, toz taşınımına dikkat edin. İç kesimlere sıcaklıklarımız en düşük 5-10 derece bandında, kıyılarda ise 10-15 derece bandında olmaya devam edecektir. Ege ve Akdeniz kıyıları hariç buralarda sıcaklıklarımız 25-30 derece bandında gezebilir 20 Mayıs tarihine kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.